Yatırım tavsiyesi.
Şu anda herkesin umutlarının tükenmiş olduğu bir alan.
<laughs>
Para.
Para. Şu anda ekonomi.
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 Arkadaşlar hani işin bir goy goy tarafı var, bir de işin bir realite tarafı var. Herkesin tükendiği bir yer. Umutlarının tamamen tükendiği, gençlerin tamamen tükendiği bir mecra.
Abi bana gerçekleri söyle. Üyelik kaç para abi?
Katıl kaç para?
<laughs> Katıl kaç para abi?
Şimdi kardeşim şöyle söyleyeyim, burada katıl demeyelim de.
Katılmasan da olur.
Şimdi mesela biz burada şimdi bedava anlatsak kimse izlemez.
Bağış adı altında. Aynen öyle.
Desek ki kardeşim gel bir 300 lira ver.
Para ver.
Bir 300 lira ver, iki kahve hadi muhabbet yapalım desek, tamam mı, YouTube'da.
Doğru.
Şu anda
İzler bir de över bir de yorum yapar.
Abi bir kahve dükkanı bir uygulama yaptı.
Dükkanı.
Bir arkadaşlar bana attılar Ekrem.
Evet Ekrem abi
Sen buradan yürü. Hani bekarsın sen buradan.
Ben yeni duydum bu arada ya.
Abi uygulama var. Ben uygulamayı denedim abi.
Daha kullanmadım Denedin mi? Başarılı mı?
Denedim abi. Bu eskiden vardı zaten. Foursquare döneminde Swarm falan
Swarm vardı.
Ha, evet, evet.
vardı ya. Aynen.
Yer bildirimiyle.
Yer bildirimi.
Foursquare'de millete müşterilere konum açarken ne canımız çıkıyordu be.
Ha.